Selam Miray.
Selam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Bugün ne için burada olduğumuzu biliyor musun?
Hayır.
Biliyorsun, biliyorsun.
Biliyorum.
weaccept'i konuşmak için burada birlikteyiz. Sorularımızı hazırladık. İstiyorsan ilk önce bir kendini tanıt, sonra başlayalım. Ne dersin?
Tamam. Ben Miray, İstanbul Kültür Üniversitesi'nde okuyorum. weaccept bursluyum. Bugün de size weaccept bursunu anlatmak için buradayım.
Hazır mısın?
Evet.
Başlayalım mı o zaman?
Başlayalım.
Arkadaşlar soruları verelim o zaman Miray'a.
Kültürün dikkatini çeken avantajları nelerdi? Ben kültüre gelip ilk konuştuğumda bana çap imkanlarından bahsettiler. Çap yapacağım hiç aklımda yoktu aslında. O biraz tesadüfe geldi diyebilirim. Ben psikoloji okuyorum. Aynı zamanda çocuk gelişimini bu sene bitirdim. İnşallah psikolojiyi de seneye bitireceğim. Yani planlıyorum diyelim. Aynı zamanda Erasmus imkanlarından bahsedebiliriz. Onun dışında çift anadal programlarının yanında yandal fırsatları da var. Size avantajlarını bu şekilde anlatabilirim. Aday öğrenciye başvuru formu için tavsiye verebilir misin? Tabii ki verebilirim. weaccept'te zaten ya hayallerinizle ya da projelerinizle başvuruluyor. Ben weaccept'te hayallerimden bahsettim. Ee, bu zamana kadar eğitim öğretim döneminde kazandığım madalyalar olsun, yaptığım spor aktiviteleri olsun, aynı zamanda aldığım belgeler olsun. Kültür donanımlı öğrenciler istediği için sizi görmezden gelmeyecektir. Kazandığım burs seni sınav döneminde motive etti mi? Mutlu oldun mu? Tabii ki motive etti. Çünkü sınav döneminde sınav stresinden kendimi hiç donanımlı bir öğrenci gibi hissetmiyordum. Ama daha sonra kültürün bu stresi dönemimde benim yanımda durması beni çok motive etti ve gerçekten bir şeyler başarabileceğimi o zaman anladım. weaccept'ten yararlanmak için nasıl tercih yapmamız gerekiyor? weaccept'ten yararlanmak için okulumuzun ücretli kontenjanlarına yerleşmeniz gerekiyor. Bu durumda Ö S Y M'nin bize tanımladığı yedi yıllık burs gibi weaccept aktif olacaktır. weaccept hangi durumlarda kesilir? Herhangi bir disiplin suçu işlerseniz ki işleyeceğinizi pek tahmin etmiyorum. Kesilme durumu her okulda olduğu gibi bizim okulda da var. Kültürde sevdiğin üç nokta. Kültürde sevdiğim üç nokta hocaların bizimle olan iletişimi, arkadaş ortamı ve her şeyden önce kültürün bize sunduğu kariyer fırsatları.
Miray, teşekkür ederiz. Bugün seninle birlikte weaccept hakkında aday öğrencileri bilgilendirmeye çalıştık. Peki daha fazla bilgilenebilmeleri için ne yapmaları gerekiyor biliyor musun?
Tabii ki biliyorum. Ataköy yerleşkesine gelerek bizi ziyaret etmeniz gerekiyor.
Çok teşekkürler Miray. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.